yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş Günlük burç yorumları. Sevgili Koç burçları, sadece ikinize ait bir sırrı, onun gözlerinden okuyabileceksiniz. Sevgili Boğa burçları, İçinizden yükselen sesi önemsemeli ve hareket etmelisiniz. Sevgili İkizler burçları, İkiniz de birbirinize artık çok daha romantik bakacaksınız. Sevgili Yengeç burçları, aşkta birisinin size karşı hissettiğiniz duygularının gerçek olduğunu öğreneceksiniz. Sevgili Aslan burçları, size yakın olmak için her fırsatı iyi değerlendiren birisi var. Sevgili Başak burçları, siz yanında olmadığınız zaman ne yaparsa yapsın mutlu olması mümkün olmuyor. Sevgili Terazi burçları, etrafınızdan gelebilecek aşk tekliflerine hazırlıklı olun. Sevgili Akrep burçları, bazı şeyleri görmezden gelseniz iyi olur. Her sorunu siz çözeceksiniz diye bir kural yok. Sevgili Yay burçları, havada aşk kokusu var, siz de o da bu kokuyu alıyorsunuz. Sevgili Oğlak burçları, başkalarından duyduğunuz şeyleri onun ağzından da duyacaksınız. Sevgili Kova burçları, yanlış adım atmaktan korkmadan başarılı bir girişim yapacaksınız. Sevgili Balık burçları, zamanı durdurmak isteyeceğiniz mutlu bir anı birlikte yaşayacaksınız. Günün sözü. Eğer bir kişi size, seni asla affetmeyeceğim, diye çıkışıyorsa, bu cümlenin içinde gizli bir seni asla unutamayacağım olduğu görülecektir. Koç burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede sizin ve onun arasında özel bir bağın olduğundan bahsediliyor. Söz konusu sır, sadece sizin ve onun bildiği ve paylaştığı bir konu olabilir. Aranızdaki güçlü duygusal bağ, birbirinizi anlama ve hissetme yeteneğinizi artırır, hatta bazen sözler olmadan bile birbirinizin düşüncelerini ve duygularını anlayabilirsiniz. Bu tür bir bağ, derin bir güven ve anlayışla oluşur. Birbirinize olan içten bağlılığınız ve samimiyetiniz sayesinde, duygusal olarak birbirinizi anlamak ve duygusal paylaşımları kolaylıkla hissetmek mümkün olur. Söz konusu sırrın doğası ne olursa olsun, bu özel bağın sizi daha da yakınlaştıracağı ve ilişkinizi güçlendireceği anlamına gelir.
Boğa burcu yorumu açıklaması. İçinizden gelen sesi dinlemek ve ona önem vermek önemlidir. İçsel sezgileriniz ve hisleriniz size yol gösterebilir. Kendinizi daha iyi tanımak ve içsel rehberliği takip etmek için zaman ayırın. İç sesinizi dinleyerek harekete geçmek, daha doğru ve tatmin edici kararlar almanıza yardımcı olacaktır. İkizler Burcu yorumu açıklaması. Siz ve sevdiğiniz kişi, birbirinize artık daha romantik bir şekilde bakmaya başlayacaksınız. İlişkinizin ilerleyen dönemlerinde duygusal bağınız daha da güçlenecek ve romantik anlarınız artacak. Birbirinizi daha derin bir sevgiyle anlamaya başlayacak ve ilişkinizin romantik yanını daha fazla ön plana çıkaracaksınız. Yengeç Burcu yorumu açıklaması. Aşkta birisinin size karşı hissettiğiniz duygularının gerçek olduğunu öğreneceksiniz. Bu kişi, size karşı romantik bir çekim hissediyor ve sizinle birlikte olmak istiyor olabilir. Sizden etkileniyor, sizinle ilgili düşüncelerini ve duygularını size ifade etmek isteyebilir. Bu durumu fark ettiğinizde, açık bir iletişim kurmak, duygularınızı ifade etmek ve karşılıklı olarak birbirinize yakınlaşmak için adımlar atmak önemlidir. Aslan Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede ifade edilen, size yakın olmak isteyen bir kişinin sürekli olarak fırsatları değerlendirdiği düşüncesi. Bu kişi, sizinle yakın olmayı ve zaman geçirmeyi istiyor ve bu amaçla her fırsatı kullanıyor. Kişinin size olan ilgisinin ve duygusal bağının güçlü olduğunu gösteriyor olabilir. Sizinle daha fazla vakit geçirmek için çaba sarf etmesi, ilişkinizin veya bağınızın daha derinleştiğini işaret edebilir. Başak Burcu yorumu açıklaması. İlişkinizde veya yakın bir dostlukta, sizin varlığınızın kişiye mutluluk verdiğini fark etmiş olabilirsiniz. Bu durumda, sizin desteğinize, ilginize veya sevginize bağımlı bir hale gelmiş olabilir. Ancak, önemli olan her bireyin kendi mutluluğunu kendi sağlayabilmesidir. Siz bir destek olabilirsiniz, ancak karşı tarafta kendi mutluluğunu oluşturabilme yeteneği de olmalıdır. Terazi Burcu yorumu açıklaması. Etrafınızdan gelebilecek aşk tekliflerine hazırlıklı olun. Bu dönemde, çevrenizdeki insanlar tarafından ilgi ve ilgi görebilirsiniz. Başka insanların size olan ilgisi sizi şaşırtabilir ve yeni aşk fırsatlarına açık olmanızı gerektirebilir. Ancak, bu tekliflere dikkatlice yaklaşın ve kendi hislerinizi göz önünde bulundurun. Gerçekten size uygun bir ilişki arıyorsanız, doğru kişiyi seçmek için içgüdülerinizi dinleyin.
Akrep Burcu yorumu açıklaması. Bazı şeyleri görmezden gelseniz iyi olur. Her sorunu siz çözeceksiniz diye bir kural yok. Bazı durumlar karşısında sessiz kalmak veya bazı şeyleri göz ardı etmek sizi daha fazla strese sokmaktan koruyabilir. Bazı şeylerin kendiliğinden çözüleceğine ve her sorunun sizin sorumluluğunuzda olmadığına inanın. Yay burcu yorumu açıklaması. Gökyüzünde aşk kokusu var ve hem siz hem de o bu kokuyu hissediyorsunuz. Birbirinize karşı duyduğunuz romantik hisler artıyor ve aşkın güçlü bir şekilde etrafınızı sarmasıyla birlikte ilişkinizde daha tutkulu ve romantik bir dönem yaşanacak. Bu dönemde birlikte unutulmaz anılar biriktireceksiniz. Oğlak Burcu yorumu açıklaması. Başkalarından duyduğunuz şeyleri sevdiğiniz kişinin ağzından da duyacaksınız. Sevdiğiniz kişi, sizinle ilgili başkalarından duyduğu şeyleri size de söyleyecek. Başkalarının sizin hakkınızdaki düşüncelerini ve söylediklerini sevdiğiniz kişi ağzından duyacaksınız, bu da size hem güven hem de anlayış sağlayacak. Kova Burcu yorumu açıklaması. Bu ifade, gelecekte bir girişimde bulunmanız gerekeceğini ve bu girişimin başarılı olacağını ifade ediyor. Aynı zamanda, bu girişimi yaparken risk almaktan korkmamanız gerektiğini vurguluyor. Yanlış adım atmaktan çekinmeden cesurca hareket etmeniz durumunda, olumlu sonuçlar elde edebileceğiniz ve başarıya ulaşabileceğiniz anlamına geliyor. Bu cümle, sizin kararlılığınıza ve risk alabilme yeteneğinize vurgu yaparak, gelecekteki bir girişiminizi başarılı bir şekilde yönlendirebileceğinizi söylüyor. Balık Burcu yorumu açıklaması. Bu cümlede, sizin ve sevdiklerinizle birlikte zamanın durduğu gibi hissedeceğiniz, mutlu bir anının yaşanacağı ifade ediliyor. Bu anı, özel ve değerli hissettiren anları içeriyor. Bu tür anlar, insanın yaşamına anlam katar ve güzel anılar olarak hatırlanır. Bu cümle, sizin ve sevdikleriniz arasındaki bağın ne kadar güçlü olduğunu ve birlikte geçirdiğiniz anların ne kadar kıymetli olduğunu vurguluyor. yirmi yedi Ekim iki bin yirmi beş Günlük Astroloji Yorumları. Koç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Koç burçları, bugün güne gördüğünüz bir rüyanın etkisi ile başlayabilirsiniz. Bu rüya kafanızda soru işaretleri ile dolu bir meselenin nasıl ilerleyeceğine ilişkin mesajlar vermiş olabilir. Bir bilene sormalı ve kendinizi sorgulayarak sorunlarınızı çözmek için bir şeyler yapma çabası içinde olmalısınız. Özel yaşamınızda ise kadınlardan gelecek olumsuz enerjilere karşı ilişkinizi sahiplenmeli, kıskançlık duygunuzun ilişkinizi hırpalamasına izin vermemelisiniz.
Boğa burcu astroloji yorumu. Sevgili Boğa burçları, bugün iş hayatınızda problem yaşadığınız insanlarla ortak noktalarda buluşabilirsiniz ve kişisel çıkarlarınızı koruyarak doğru adımlar atabilirsiniz. Özel yaşamınızda birlikte olduğunuz insanın konuşmaları canınızı sıksa da anlayışlı davranmayı deneyin. Sizi gerçekten seven insanlar zarar görmenizi istemezler. Bunu eleştiri olarak algılamayıp onların da fikirlerine önem vererek anlayışla yaklaşımlarda bulunun. İkizler Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili İkizler Burçları, bugün ev hayatınızda bazı sorunları çözmek zorunda kalabilirsiniz. Anne, babanız ya da kardeşleriniz ile ilgili konularda yardımınız gerekebilir. Arkadaşlarınızla yapacağınız programlar keyfinizi yerine getirecek. Bugün aşk hayatınızda bir hareketlilik olması söz konusu. Partnerinizle birlikte güzel ve keyifli bir gün geçirebilir, birlikte bazı aktivitelerde bulunabilirsiniz. Eğer bir ilişkiniz yoksa arkadaş ortamından bir kişiyle aranızda bir yakınlaşma olabilir. Yengeç Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yengeç Burçları, beklediğiniz gelişmelerin meydana geldiğini hissederek güne keyifli başlayacaksınız. Moraliniz ve kendinize olan güveniniz yüksek olacak ve alacağınız haberler ve teklifler düşüncelerinizi derinleştirecek. Böylece araştırmalarınızı derinleştireceksiniz ve özellikle aldığınız teklifler ve duyduğunuz haberler hayal gücünüzü uyandıracak. Yeni projeler yapabilirsiniz ve planlarınızı yakınlarınıza anlatabilirsiniz. İş arkadaşlarınız, komşularınız ve yakınlarınız ile ilişkileriniz daha sıcak olacak. Bugün sanatsal faaliyetler ve hayal gücü gerektiren alanlarda çalışmalar yapanlar için verimli bir zaman. Aslan Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Aslan Burçları, dikkatinizi kendinize yöneltecek ve isteklerinizi gözden geçireceksiniz. Hayata ve olaylara sizden daha farklı bakan ve yaşayan kişiler dikkatinizi çekecek ve kendinizi gözden geçireceksiniz. Bakış açınızı değiştirmeniz gerektiğini düşünebilirsiniz. Ancak duygusal açıdan karamsar olabilirsiniz. O arada teknoloji ile ilgili gelişmeleri araştırabilir, yeni ve ilginç projeler yapabilirsiniz. Arkadaşlarınızın ilgisi ve desteği ile kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Özellikle öğleden sonra karşılaşacağınız kişiler ve olaylar sizi heyecanlandıracak ve sabırsızlık hissedeceksiniz.
Başak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Başak Burçları, bugün sosyal çevrenizde olumlu değişimler yaşayabilirsiniz. Yeni arkadaşlıklar keyfinizi yerine getirebilir. İş hayatınızda ise maddi olarak yaşanacak sürpriz gelişmelerle emeğinizin karşılığını alıyor olmanın haklı mutluluğunu yaşayacaksınız. Özel yaşamınızda ise eşinizin kendi sorunlarından kaynaklanan nedenlerden dolayı size olan yaklaşımı anlayışla karşılamaya çalışın. Yeni bir beraberliğe adım atmayı düşünüyorsanız duygularınızın gerçekliğinden emin olmalısınız. Terazi Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Terazi Burçları, bugünlerde her şeye karşı genel bir hoşnutsuzluğunuz var. Esasında bunun gözle görülür, maddi bir temeli yok. Bugünlerde canınız biraz bunalım istiyor gibi nedense. Hızlı akan zamanın sizde olumsuz etkileri oluyor. Daha pozitif olmaya çalışın. Bugün dikkatinizi tam anlamıyla toparlayıp işe ve duygusal ilişkilerinize odaklanmanız zor olabilir. Önemli kararlar almak için uygun bir gün değil. Özellikle imza atılacak sözleşmeler, anlaşmalar için uzak durulması gereken bir gün. Akrep Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Akrep Burçları, bugün dikkat gerektiren konularda hassasiyette durmalısınız. Bugünlerde dikkat etmeniz gereken konu uzun süredir kendi yakınlarınızın sebep olduğu yorucu olaylardan dolayı sağlığınız. Sizler ne kadar güçlü bir burcun temsilcileri olsanız da duygusal anlamda yaralandığınızda bedeniniz buna duyarlılık gösterir ve çeşitli rahatsızlıklar ortaya çıkabilir. Ruhunuzu bedeninizi dinlendirmeyi ihmal etmemelisiniz. Özel yaşamınızda ise eş ya da sevgilinizin sevgisi ile moral bulacaksınız. Yay Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Yay burçları, bugünlerde hayatınızla ilgili yeni kararlar alabilirsiniz. Sorumlu olduğunuz işlerinizi yeniden hareketlendirebilirsiniz. Yeni anlaşmalar gündeme gelebilir. Özel yaşamınızda ise birlikteliği olanlar eş ya da sevgilinize daha fazla vakit ayırmalı ve onun da ilgisini çeken aktiviteler hazırlayarak ilişkinizi canlandırmalısınız. Yalnız olanlar, hoşlandığınız kişi sizin kendisine uygun birisi olduğunuzu anlayabilir. Oğlak Burcu Astroloji Yorumu. Sevgili Oğlak Burçları, Bugün yaşamınızdaki hiçbir konuya tereddütlü yaklaşmayın ve olabildiğince net hatta keskin davranın. Öylesine kararlı olun ki karşınızdaki insanlar sizi düşüncelerinizden uzaklaştırmaya teşebbüs dahi edemesinler. Özel yaşamınızda ise değişimin kuvveti elektrik gibi sizi çapar, önce titretir ve hemen ardından kendinize getirir ve dağınık düşüncelerinizi toplayarak gerçekçi davranmanıza yardımcı olur. Kova burcu astroloji yorumu. Sevgili Kova burçları, sizin beklentilerinizde sizden istenenler çok uç noktalarda olabilir. Bir anlık kaygı ya da önerilerinizin kabul görmeyeceği endişesi ile yanlış bir adım atmamaya karşı dikkatli davranın. Maddi konularda ise, uzun zamandır tahsil edemediğiniz bir alacağınızla ilgili olumlu gelişmeler söz konusu olabilir. Özel yaşamınızda bugün özverili davranmalı, birlikte olduğunuz insanın gönlünü rahatlatmaya çalışmalısınız. Maddi konularda eş ya da ailenizden destek görebilirsiniz. Balık burcu astroloji yorumu. Sevgili balık burçları, bugünlerde yaşamınızın her alanında mucizevi güzellikler söz konusu. Bugün işinizle ilgili konularda yeteneklerinizin hakkını vererek bulunduğunuz ortamın yıldızı olabilir. Hemen herkesin güven ve takdirini kazanabilirsiniz. Maddi manevi keyifli bir gündesiniz. Dikkat etmeniz gereken konu mideniz, yedikleriniz size gün boyu rahatsız edebilir. Özel yaşamınızda ise eş ya da sevgilinizin pişmanlıkla özür dilemesi bir anda ona olan kırgınlığınızı unutturabilir sizlere. Videoyu beğenmeyi ve Burç Efsanesi YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.